Aslında vergi dilimini geçtim, şunun olmasından yanayım, ısrarla söylüyorum. İnsanlara net maaş verilmemeli. İnsanlara brüt maaş verilmeli. Sigortası ve vergisi dahil olmak üzere. Adam diyelim ki on yedi bin lira asgari ücret alıyor tırnak içerisinde. İşverene maliyeti ne kadar? yirmi dört bin lira. İşveren payı dahil yirmi dört bin lira kişiye verilmeli. Kişiler hem kendi sigortalarını buradan ödemeli hem de kendi vergilerini buradan ödemeli. Vergilerini öderken de öncelikle her şeyi gider olarak göstermeli. Eğer ki gelirleri giderlerini karşılamıyorsa vergi ödememeli. Normal koşullarda doğrusu budur. Sosyal devletlerin hepsinde de bu yapılır. Ama bizde sanki işverenin yüküymüş gibi gösteriliyor bu. İşveren o vergileri ödüyor, bir de gider olarak gösteriyor. Vergisinden, kendi vergisinden düşüyor. Yani sizin verginizi kendi vergisinden, kendi giderleri gibi düşüyor. Siz bu vergileri çatır çatır stopaj olarak, yani kökten ödüyorsunuz. Hem de giderlerinizi hiç gösteremeden ödüyorsunuz. Zaten kafadan haksızlık bu. Bir de bunun üzerine evet vergi dilimleri, kümülatif vesaire gibi konular ekleniyor. Kurumsal şirketlerde atıyorum adam iki bin lirayla başlıyor, bin lirayla başlıyor, maaşı bin lira. Örnek olsun diye söylüyorum. bin lirayla başlıyor yıla. Vergi dilimi büyüdükçe, arttıkça o yedi yüz lira oluyor, altı yüz lira oluyor, beş yüz lira oluyor. Yıl sonuna geldiği zaman neredeyse maaşı yarı yarıya düşüyor.